Hadi de.
Evet arkadaşlar.
Şakalıyoruz.
Ne şakalıyorsun?
Oldu oldu.
Bizleri.
Neyse evin enleri şakasını yapıyoruz bugün sizlerle. Salihciğim sorabilirsin soruları.
Ailemizin en iştahlısı.
Tabii ki abi.
Ailemizin en nazlısı.
Al abla.
Ay.
Bence ikisini birden.
Gel. Bence de ikiniz de nazlısınız. Bağırışmayalım lütfen.
Salih şu havluyu versene.
Bağırışma, bağırışma.
Öteden dolaşayım. Öteden dolaşalım bak.
Sürekli kurulamayın yüzünüzü bir şey olmaz.
Ya ben videonun ortasına girdim
Aksın.
Boğuluyordu.
ya.
Burnum su gitti ama benim.
Gir bir şey olmaz.
Ha, gitsin. Hayır abi silmeyeceksiniz. Mantıksız oluyor.
Tamam.
Ah boğuluyordu ben.
Sen karışma.
Tamam senin mi?
Ailemizin en uykucusu.
Ablam.
Evet.
Ay.
Hayır. Psikolojisi bozulunca abim de.
Abi yok yok ben psikoloji iyi şimdi bu. Bakıyor şimdi.
Abi kurban ol. Sen karışma.
Hazır mısınız?
Hazırız. Ya fazla.
Ailemizin en afacanı.
Ana. Ya şu sesin yüzünü.
Ben sana afacansın ama.
Afacan değil. Tamam.
Çok sokma.
Tam çok etmeyin be canım.
Çok olacak öyle bir şey yok.
Ailemizin en süslüsü.
Aa.
Hayır hayır hayır.
Karı. Abi. Görersin sen bir daha.
Amcam yapmasın.
Şş, bağırışım.
Ailemizin en düzenlisi.
Ay.
Amca.
Ölmedin değil mi?
Üstüne ayağım ıslanmış şöyle şunu.
Bir şey yok.
Islansın bir şey olmaz. Çek o.
Ailemizin en sinirlisi.
Abi üçlü sinirli ya.
Hayır hayır hayır.
Hepsinde, hepsinde, hepsinde.
Sen sokmadın. Burnuma gitti.
Tam fazla da şey etme de.
Fazla sokma. Boğuluyorum gibi Allah'ım.
Ailemizin en çok konuşanı.
Aa valla.
Amcam.
Kendini sok bence kafanı direkt. Hiç susmayan diyecektik bu. Tamam. İntihar etme.
Tamam mı?
Oh.
Daha
Bitti.
Biraz daha çekelim o yüzünü.
sorabilirsin evet.
Yok.
Değiştiriyoruz bir şey olmaz.
Merhabalar.
Gençler.
Ailemizin en taklitçisi.
O da abim bence ya.
Sabah taklit ettiğimizi bilmiyorum.
Çok sokma. Yüzünü biraz soksan yeter.
Babanın ağzı yüzünde varsın.
Ameliyat öncesi kabus.
Bu olmuyor. Bunlar, bunlar olmuyor bu sorular. Dur.
Çok sokma ama şey yüzünü biraz soksan yeter.
Ailenin en, en cömerti.
Ailenin en cömerti.
Her şey uyuyor abi sen.
Olmadı. Fazla geldi.
Ben ben de buldum.
Ya çok
Ben de buldum.
Size yapalım bir.
sokma Allah aşkına.
Salih'in ikiniz de oturun.
Ailenin en asili.
Ailenin en asili.
Kendi
Ailenin asili.
Büyük baba. Ama yok.
Bak hala dedim ki çok sokma. Tamamen kafasını sokma.
Ha, şurada.
Sokarım ben.
Tamamen sokma. Boğuluyor.
Ailenin en komiği.
Komik değilim ben.
Abi, abi sen yine sen.
Ben değilim, ben değilim.
Kamil bu oyundan sağ çıkamayacak.
En zekisi.
Zeki değilim ben.
Ben zeka özürlüyüm.
Ben de.
Gerizekalıyım.
Ailenin uykucanı ne diyor? Uykucusu.
Onu yaptık.
Onu yaptı.
Ailenin en çok trip atanı.
Ailenin en trip atanı.
Efsun.
Abi yemin ederim üçünüz de.
Evet.
Efsun ben değilim.
Yemin ederim üçünüz de.
Ben trip atmam. Ben trip atmam.
Atıyorsun. Vallahi üçünüz de. Efsun sen sokmuyorsun. Sen numara yapıyorsun Efsun.
Tamam yetti.
Ailenin en çok abartan her şeyi.
Bir dakika ha.
Evet sensin abi. Öldürsünüz oğlum.
Ya ama bir şey söyle.
Ne oldu bu da anlamadım ben.
Abi çok şey yapıyorsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Amcam müdahale ediyor.
Evet kendi serbest bırak. Kafayı kurulama nasıl olsa
Nerede böyle şey?
Havlu karıştı.
gireceksin.
Yo değil havlu arıyorum ben.
Havlu
Hadi.
Kendi havlu.
karıştı.
Hadi abla.
Şurada dursun kendi havlu.
Ailemizin en temizi.
Abi yemin ederim yine sen. Abi.
Hadi. Abla hadi.
Aynı soruları sor. Bir şey olmaz ya.
Ee, en dürüstü.
Ha.
Dürüst.
Gülcan.
Amcam, amcam, amcam,
Hayır, hayır amca.
Hayır.
Amca.
amcam.
Hep sensin, hep sensin.
Gülcan dürüst.
Son kafayı.
Yaram.
Ya ama bu müdahale ediyor olmaz ki.
Baba ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Ya.
Etme.
Gülcan da dürüst.
Efsun soktu.
Ben dürüst değilim.
Hadi.
Ee, en sakini.
Abi yemin ederim Salih.
Eniştem, eni, eniştem.
Salih.
Salih.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Salih müdahale yok Salih.
Ama müdahale, müdahale etmeyin ya.
Kimse ağzıma geldi.
Hayır öyle oynanmaz. Kafanızı serbest bırakın diyor.
Tabii. Serbest rahat bırak, relax ol.
Kolay olsun demedim.
Hadi.
Derin nefes al.
Sakin sensin yani en sakin.
Uh, Sakinsin evet sen.
Kabul et.
Ee,
Sinirlenlerini saymazsan.
en hareketlisi.
Eyvah yine ben.
Abi vallahi amca yerinde hiç durmuyor. Abi bir insan her şeye nasıl bu kadar uyum sağlayabilir?
Ee, en güzeli.
Hadi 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 hadi.
Ama hayır, hayır, hayır. Tamam tamam bir şey olacak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yetti yetti.
Kafanı aşağı et.
Saçım dağılıyor.
Ama sen de müdahale ediyorsun anlat.
Toka yok. Etmedim etmedim sonra. Toka? Tokam yok.
Leğeni bile değiştirdim ben. <laughs> Kendi leğenimi aldım.
Toka yok mu?
Ne olur ne olmaz.
Kolumda toka var benim.
Ağzıma bir şey kaçar. <laughs> Dolanıyor mu senin leğende bir şey daha?
Yeni segmenderim.
Hadi ya.
Ne?
Hadi artık.
Dibe mi battı? <laughs> O zaman aldı bir şey.
Ya hadi amca susun.
En güler yüzlüsü.
Ha.
Tamam yetti. Şunu al al olmaz da. Çek.
Sardı mı?
Başka?
İyi mi?
<laughs> Bir şey yok. Relax.
Bunun hiç denk gelmiyor Salih.
E sor sen bir sürü soru var orada.
Ablam hiçbirini sormuyor.
Dur bakıyorum.
Sen soruları söyle ben.
Çünkü çoğunu sordu işte.
Salih'e uygun sor.
Aynısını sor bir şey olmaz.
En somurtkanı.
Sor ha.
Sormadık ha.
Ben somurtkan değilim.
Salih herhalde.
Ben ben değilim.
Evet somurtkan.
sen
Hayır o da
Sen
işine gelme.
hayır.
somurtkan. Oo.
E sensin ya. Somurtkan sen.
Hayır sensin.
Ben tercih.
Hayır.
Somurtkan sensin bilmiyorum.
Bu ya Gülcan ya.
Tamam.
Şuna edersen.
Sen somurtkansın evet. Doğru.
En somurtkanı bu.
Aynen.
Bu da işine gelmeyen bir şey önce beni şey yapıyor. Eliyor.
Ee, seni yere sürüyor fişek gibi. Şey fişek.
Ee,
Şarjörlü.
sonra.
Şey G3.
Ee,
He.
Tabii reklam değil.
Hadi.
en yeteneklisi ailenin.
Eyvah ben.
Valla Salih'le abim bence.
Hadi.
Bence
Sen beni çok sokuyor bu Salih.
ya eniştem girmedi. Eniştem yemin ederim girmedi.
Tamam tamam.
Şu kafanı sokmuyorsun sen benim komple giriyor.
Kafa girmiyor ki.
Bir şey söyle.
Kafasından aşağı dökeceğim ben DNA'lı.
Müdahale etmeyin.
Ee,
Müdahale olmasın bak içeride.
Sen müdahale ediyorsun.
Sokmuyor ki kafayı.
Böyle kafayı sokuyor.
Hadi.
en sabırlısı.
Ben boşa...
Ama ama yine ikisi. Yok sen
Evet.
Yok.
sabırlı değilsin hayır.
Ben değilim.
Ben de değilim. Salih sabırlı.
Salih sabırlı.
Allah.
Evet.
Hiç sokmuyorsun Salih. Kafanı serbest bırak.
Ee,
Beni komple sokuyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Amcam yerine ben gelebilir miyim? Çok istedim.
Tamam sen git Efsun göz.
Hadi.
Tamam.
Bizim kafamızı kim sokacak?
ne?
Geliyorum ben.
Biz kendi kendimize şey yaparız.
Evet.
Sen saçma.
En geliyor mu?
Bir dakika geliyorum ben.
Ay bu amcamın ikisi mi?
Sor sor. Sen sor.
Simit falan.
Ben sokuvereceğim sen sor.
Nerede? En çok konuşanı.
Hayır sensin.
Hadi bak.
Ne diyorsun lan?
Peki.
Ne diyorsun lan?
Bir şey soktum cebime ya. Bir şey yok.
Oğlum bir şeyler
Ailemizin en küçüğü.
Bu.
Tamam. Bak, yapma. Fazla yapma fazla yapma.
Bir şey olmaz.
Şey. Ee, en boş boğaz.
Abi, abim ama yok şu an yani.
Ben yok olmaz.
Yok.
Ondan sonraki boş boğaz ki. Ben değilim. Efsun.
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 Yorulduk herhalde.
Yok yok yorulma yok bende.
Soru çıkartmamız lazım. İlk çok sardı.
Tabii kendin yoldun.
Yo ben giriyorum suya çıkıyorum bir şey yok.
Şey. En anlayışlısı.
O Salih.
Salih.
Salih kafanı bırakalım.
Allah sıra bende.
Hiç hiç girmiyor ağzına.
Lan!